Güleç. Şu an Doğanbey köyündeyiz. İzmir, Seferihisar, Doğanbey köyü. Atatürk Mahallesi olarak geçiyor. 100 haneli bir köy. Ve ben somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı ve geleneksel keçe ustası olarak atölyemdeyim. Ayfer Güleç Keçe Atölyesi. Aynı zamanda burası kadın emeği evi. Yani köydeki kadın arkadaşlarımla birlikte geleneksel yöntemlerle keçe üretiyoruz. Mesleğe başlayalı 30 yıl oldu ve ustam Muharrem Şengül. Balıkesir Savaştepe'den. Ben son çırağıyım ve mesleği devam ettirenim. Balıkesir Savaştepe'ye yaptığımız bir aile ziyareti sırasında gerçekleşti. Ustam Muharrem Şengül kepenek ustası ve yer yaygısı yapan bir usta. Onunla tanıştığımızda 70'li yaşlara yakındı ve yaptığı işten artık ekonomik kazanç elde edemediğini söyledi. O sırada da ben İstanbul'da yaşıyordum ve ressamım, eğitimciyim. İstedim ki yeni bir vizyoner bakış açısıyla farklı üretimlerle ustama ekonomik kazanç sağlayabilir miyiz? Ve birlikte üretmeye başladık. Ben yaşamımın merkezine koydum ve 30 yıldır aşkla üretiyorum. Keçe kadim kültür ürünü, yani dünyada koyunun yaşadığı her yerde bilinen ve geçmişi Neolitik döneme kadar uzayan, Anadolu topraklarında da göçer kültürün en önemli el sanatlarından bir tanesi. Ben buna minimalist yaşam kültürü diyorum. Çünkü koyununu, karını, kızını, atını, sürünü alıyorsun, yaylalara çıkıyorsun ve o yaylada koyunu kırparak bir yaşam alanı oluşturuyorsun. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Çadırını, çocuğunun beşiğini, patiğini, şapkanı, yeleğini, yer yaygını, her şeyini koyundan kırptığın yünle, sabunlu suyla döve döve yapma şansın var. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi nanoteknoloji falan deniyor ama teknoloji gerektirmeden ve teknolojik atık bırakmadan Hayvan yünü, koyun yünü, insan emeği ve sabunlu suyla bir yaşam alanı oluşturmak her materyalle yapılabilecek bir şey değil. Onun için keçe çok kıymetli bir kültür ürünü. Geleneğe sahip çıkmak toplumda ne kadar yer eder artık hepimiz görüyoruz ki hiçbir yeri yok. Kaybolmaya yüz tutan el sanatları diye geçiyor. Somut olmayan kültürel mirasımız diye geçiyor ama keçe dünyada çok kıymetli, ederi olan bir kültür ürünü. Neden? Hem slow fashion, ekolojik moda akımı, eko moda diye geçiyor ve tekstil art diye geçiyor. Çok nasıl söyleyeyim, hem kültür hem sanatsal üretim yapılabilecek bir alan. Ama bizde alt kültür ürünü olarak biliniyor. Yani köylerde ihtiyaçtan üretilen ve çoban kepeneği diye anılan bir kültür ürünü. Ben istedim ki modern hayatlara katabileyim. Geleneksel yöntemle üretiyorum. Ama üstüne hem kendi estetik değerlerimi hem de renklerimi katıyorum. Farklı işlevsellikte ürünler yapıyorum ve kültürün devam etmesine, geleneğin devam etmesine yaptığım eklerle tekrar yaşamasına, hayat bulmasına çalışıyorum.
İnsan kıyamaz yani bunu. Ne o koltuk falan kendin giyeceksin, kendin kullanacaksın.
Geleneksel dediğin zaman geleneği yaşatan anlamına gelir, tamam mı?
Evet.
Ben geleneği geleceğe taşımak için ek olanlardanım. Gelen ek. Evet, şimdiye kadar kepenek gelmiş, yer yaygısı gelmiş, patik gelmiş, çarık gelmiş. Ben onları nitelikli işçilik ve nitelikli malzemeyle üstüne estetik değerler katarak işlevselleştiriyorum ve modernize ediyorum.
Çok da harika oluyor hepsi.
Yaptığım budur. Koyun yünü üretim aşamasında 1 kilo yün 3 kilo su çekiyor. Şimdi bir yer yaygısı yaptığınız zaman 10 kilodan bir yer yaygısı döşediğinizi düşünün. Çekeceği suyla birlikte 30-40 kilolara ulaşıyor. Şimdi 30-40 kiloluk bir ürünü hasırın içine sardığınızda hasırın ağırlığıyla birlikte onu dövmeniz ve keçede atkı çözgü olanı atkı çözgü yok. Yani dokuma değil, sıkıştırma kumaş. Isı ve basınçla birlikte yün kendini kilitliyor. Yapım tekniği budur. Çok basit bir teknik aslında. Deptin keçe oluyor, sivriltin küllah derler. Tamam mı? Çok basittir. Ama o basit yöntemi yapabilmeniz için o ağırlığı sizin kalp ritmiyle bir dövmeniz lazım. Yani Yünün hareket kabiliyeti ve suyun hareket kabiliyeti ile birlikte uyguladığınız basınçla yün kendini kilitler ve kumaşa dönüşür. Şimdi o kumaşa dönüştürme aşaması çok zahmetli. Emek gerektiren bir aşama. Ama bunu başardınız diyelim. Elde edeceğiniz şey ya bir kepenek ya bir yer yaygısı ya da çadır keçesi. Sonrası işte size kalmış. <laughs> Sonrası şurada. Sonrası burada. Şimdi bu ürünü bu aşamaya getirmek, ipek ve kaşmir aşamasına getirmek ve bu kadar büyük bir ürünü kavanozun içine koymak, işte bu gelen ek oluyor. Yöntem aynı, üretim aşaması aynı ama siz rahatlıkla ve yumuşaklıkla kullanabileceğiniz, hissedebileceğiniz çok kıymetli bir kültür ürününe sahip oluyorsunuz. Gibi koyun yünü, zeytinyağlı sabunlu su ve insan emeği. 3 tane ana maddesi var. Ama ben ne yapıyorum? Diğer doğal elyaflarla birlikte bütünleştiriyorum. Mesela annelerimizin kullandığı yazmalarla kırk yamalar yapıyorum. Değişik düzenlemeler yapıyorum. Estetik kaygıyla onları bir araya getiriyorum ve resimsel boyut kazandırıyorum diyelim. Çünkü ben yaptığım ürünlere giyilebilir sanat diyorum. Hayata değer katan tasarımlar diyorum. Çünkü hepsi birer tane, biricik ve el yapımı. Bu çok kıymetli. Günümüzde o kadar çok tüketim alışkanlığımız hızlandı ki, tüketim alışkanlıklarımız hız kazandı ki artık görmeye bile, dokunmaya bile gerek duymadan <laughs> internet üzerinden parmaklarımızla alışveriş ediyoruz. Ve konfeksiyona karşı, seri üretime karşı, tüketim alışkanlıklarına bir karşı duruş diyebiliriz. <laughs> Çünkü ben eskiyi yeniliyorum. Az olanı tekrar görünür kılıyorum ve geleneğimizi geleceğe taşımak için çaba sarf ediyorum. Geleneğimiz biraz gün ışığına çıksın. Çünkü kültür dediğiniz şey bir yaşam kültürüdür aslına bakarsanız. Kentlerde sıradanlaşmış ya da birbirine benzer yaşam alanlarının içerisinde gri ve donuk ortamlarda yaşıyoruz diye adlandırıyorum ben. Ama şimdi gelin görün, doğadayız. Bahar geldi. Bahar ve bahar. <laughs> Hayatın renklerini gri ve donuk yaşam alanlarına taşımak da benim aşkım.